Afiyet olsun efendim.
Sağ ol kızım. Sağ ol. Ya Kadir şu kızı bir daha arasana bak hala gelmedi merak ettim.
Arayayım anne. Melike?
İyi akşamlar.
Ne oldu?
Zehra Hanım'la konuşmaya geldim.
Hayırdır?
Ne hayır oğlum? Baksana şu girişe. Ne konuşacakmışım seninle ben? Yeni cinayetini mi?
Babaanne anlattım ya ben sana, annemin bir ilgisi yok.
Kenan için de öyle söylemişti annen.
Seher. Anne ne oluyor? Bir durun bakalım ne diyecek?
Zehra Hanım, konu ben değilim. Hazal.
Ne olmuş Hazal'a?
Bakın, görüşmenize bir şey demiyorum. Hatta burada kal demişsiniz. Hazal burada kalıyor. Ona da bir şey demiyorum ama...
Yok bir de bir şey diyecektin. Bir de engel olacaktın. Benim torunum değil mi Hazal?
Evet, torununuz. Ama her şeyden önce benim kızım. Benim kızımı benden izinsiz evlendirmenize müsaade etmem.
Anne. Melike doğru mu söylüyor? Ne evlendirmesi, ne oluyor?
Doğru. Annen Kerim'le Hazal'ı görücü usulü sözlendirmeye karar vermiş.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ee, ay üstüme iyilik sağlık. Sanki ben zorla yapmışım. Çocuklar birbirini zaten seviyormuş. E ben de bir an önce kavuşsunlar diye ön ayak oldum. Kızım anlatsana.
Hazal annem doğru mu söylüyor? Var mı böyle bir şey?
Babaannem haklı aslında. Yani onlar kendi aralarında konuşmuşlar tabii önce. Sonra bize sordular, biz de istedik. O da benden hoşlanıyormuş.
Kızım, bak siz daha çok gençsiniz. Önünüzde daha çok zaman var. Üstelik yeni tanıştınız. Lütfen Zehra Hanım bu meseleye karışmayın. Eğer aralarında bir şey olacaksa zamanla kendiliğinden olsun.
Zamanla mı? Gezip tozacaklar mı öyle?
Evet, gezip tozacaklar.
Ee, yeter ama artık. Sen şu kendi haline bakmadan bir de bize akıl mı veriyorsun?
Anne bir dur. Bir dur, bir sakin ol. Melike bunları daha sonra konuşalım olur mu?
Ha, tabii sonra konuşurlar. Kızın görüşe gelirse hapishanede konuşursunuz.
Anne.
Babaanne yeter ama artık.
Hazal, sen bağırma. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ben de geliyorum.
Hayır, sen burada kalıyorsun. İyi akşamlar.
Melike. Melike yemin ediyorum benim haberim yoktu. Olsaydı gerçekten müdahale ederdim.
Biliyorum, biliyorum zaten ben kızmadım Zehra Hanım'a. Baksana Hazal'a kaptırmış kendini. Zaten Zehra Hanım'a da bir sürü yalan söyleyip duruyoruz.
Mecbur kalmasan söylemezsin ki. Sen merak etme, annem halinden memnun. Hazal ona iyi geliyor.
Gerçekleri öğrenince ne olacak? Hepimizi mahveder. Ya Hazal gerçekler ortaya çıkınca düşeceği durumu düşünüyorum. Hiçbir şeyden de haberi yok. Oradan oraya savruluyor yavrum.
Sen şimdi kendini bıraktın, bunları mı düşünüyorsun? Boş ver, bırak. Evlilikmiş, sözmüş. Mesele mi şimdi bunlar?
Evet bu. Bütün mesele bu. Ben yarın hapse girersem kızım ne yapacak? Yanlış bir şeye kapılacak mı, üzülecek mi? Ben onun yanında yokken doğruyu bulabilecek mi diye bir kızımı zaten kaybettim. Öbürüne sahip çıkmak istiyorum. Korkuyorum Kadir. Çok korkuyorum.
Dur, dur. Tamam korkma. Daha hiçbir şey bitmedi.
Nasıl bitmedi? Bir gelişme oldu mu?
Yok, maalesef. Elimizde bir şey yok.
Bak gördün mü?
Ama daha zamanımız var. Öyle değil mi?
Ben yine de her şeye hazırlıklı olmak zorundayım. Her şeyin en kötüsüne hazırlıklı olmak zorundayım. Artık bir değil, düşünmem gereken iki tane kızım var.
Gider misin artık lütfen?
Duru lütfen.
Ne?
Arıyorum açmıyorsun. Annen nasıl, sen nasılsın?
Ya Kerim farkında mısın bilmiyorum ama ortada bir mahkeme var. Ve ikimiz çok farklı taraflardayız. Benim annem ve senin sevgilinin annesi.
Bak Duru, Hazal konusu sandığın gibi falan.
Nasıl sandığım gibi değil ya? Sen bana aşık olduğunu söylediğin gün gidip ona evlenme teklifi etmedin mi? Hı? Yoksa sıralamayı mı değiştirdim? Önce ona evlenme teklifi ettin. Sonra geldin arada benimle şansını denedin.
Asla öyle değil. Ama durum anlatamayacağım kadar karışık.
Bence durum falan değil, senin kafan karışık.
Peki senin niye kafan karışık? Hı? En başında sen beni istemediğini söylemedin mi? Şimdi niye bana kızıyorsun?
Sen ne kadar aşağılık bir adammışsın ya. Ben ne söylersem söyleyeyim, senin duyguların nasıl bir anda değişebildi ya?
Sen de Tunç'la çok ciddi düşünüyordun ama yok ortalarda.
Kerim bak ne olursun git. Şu an seninle uğraşamayacağım. Zaten az kaldı. Biz gidiyoruz. Ne sen beni bir daha göreceksin, ne de ben seni.